Merhaba çocuklar. Ee, dün ödevini verdiğim K'den matematikten yüz yetmiş dokuzuncu ve yüz sekseninci sayfayı yapmışsınızdır. Bunların, e, okulda yaptığımız gibi ertesi gün ödevimizi tekrar ediyorduk ya, yine ödevimizi tekrar edeceğiz nasıl yapıldığını ben anlatacağım. Size siz de, siz de K'deki matematik kitabından, e, sayfa yüz yetmiş dokuz yüz sekseni açın. Aynı sınıfta yaptığımız gibi ben anlatacağım. Siz tekrar edeceksiniz, kontrol edeceksiniz. Tahtaya kalkamayacaksınız ama buradan cevaplarını izleyeceksiniz. Şimdi sayfa yüz yetmiş dokuzu açtım. Yarım ve çeyrek sayfası. Daha önceden hani şu kadar yarım kaç çeyrek eder diye soruyordum. Yuvarlaklar çiziyorduk ya çocuklar. Şimdi sayılarla yapacağız. Bölerek yapacağız. Ama bir şeyin yarısı demek ne demek çocuklar? Bir şeyin yarısı demek o şeyin ikiye bölümü demek eşit bir şekilde. Çeyreği demek ne demekti? O şeyin dörde bölümü demekti. Şimdi bakalım sekiz şeker var. sekiz şekerin yarısı kaç şekerdir? Buraya sekiz tane şeker çizmişler. Peki yarısı demek ne demek? Bunun ikiye bölümü demek. Evet, ikiye böleceğiz. Peki ben bunu işaretlerle değil de bölme işlemiyle nasıl yaparım? Bakın burada da anlatmış. sekizi ikiye bölmüş. İkişer ikişer sayarsak iki, dört, altı, sekiz. dört kere saydım. Cevap dört. Burada da sekiz şekerin çeyreğini istemiş. Çeyreği demek ne demek? O bütünü dörde bölmek demekti. Peki buradaki sekiz şekerimi burada şekil olarak dörde bölmüş. Peki ben bunu bölme olarak nasıl yaparım? sekizi dörde bölerim. Çeyreğini bulmak için dörde bölmem gerekiyor. Cevap iki. Unutmuyoruz. Bir şeyin yarısını sorarsa ikiye bölüyoruz. Bir şeyin çeyreğini, bir bütünün çeyreğini sorarsa da dörde bölüyoruz. Şimdi şuradan ben size alt sayfaya geçeceğim. Evet, alt tarafta ben, e, bölüm bölüm yaptım. Siz alt taraftan, e, kontrol etmeye devam edin. Aşağıdaki nesneleri iki kutuya çizerek eşit şekilde paylaştıralım. Örnekteki gibi noktalı yerleri dolduralım. Bir tane örnek vermiş. Burada kaç tane çilek var? dört tane çilek var. Ve iki kutuya paylaştıralım diyor. İki kutuya böleceksin. İkiye bölmek demek ne demek? Yarısını bulmak demek. Bakın dört çileği ikişer ikişer ikiye bölmüş, iki kutuya bölmüş. iki buna, iki buna böl-, olmuş. Peki bunun çocuklar şuradan, e, matematiksel işlemi nedir? dördün, tabi biraz zor oluyor bunu yapması. dördün yarısı ne eder? iki eder. Benim yerim kalmadı. Geldik buraya. Kaç tane ceviz var? iki, dört, altı, sekiz, on tane ceviz var. Buraya alta yazıyorum. on Ceviz. on cevizin yarısı kaç ceviz eder? Ne yapacağım? onu ikiye böleceğim. Bir ceviz buraya, bir ceviz buraya. Şöyle nokta koyalım. Bir ceviz buraya, bir ceviz buraya. Bir ceviz buraya, bir ceviz buraya. Bir ceviz buraya, bir ceviz buraya, bir ceviz buraya, bir ceviz buraya. Tabii çok zor oldu ama anlamışsınızdır umarım. Peki her kutuya ne düştü? Onu iki kutuya böleceğim. Yani yarısını bulacağım. Onun yarısı da ikiye bölersem beş eder. Peki geldim alt tarafa. Alt tarafta da bilyeler var çocuklar. Şuradan kalemimizi seçelim yine. Kaç tane bilye var? altı tane bilye var. Ben tek tek işaretlemeyeceğim çünkü çok zor yapıyorum. Şuradan boyutumu seçeyim. Ee, altı tane bilyem var. Bu altı bilyemin, tekrar yazayım altıyı. Yarısı demek ne demek? ikiye bölümü demek. ikiye bölümü de üç eder. Peki burada kaç tane yıldız var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki yıldız var. Alta yazıyorum. Siz kutulara yapmışsınızdır, bölüştürmüşsünüzdür. Benim için biraz zor oluyor bunu yapmak. on iki yıldızın yarısı, yarısı demek ne demek? ikiye bölümü demek. Yarısı yani ikiye bölersem altı eder. Geldim şimdi yan tarafa, yukarıya. Bu sefer de çeyreğini bulalım diyor. Bakın çeyreğini bulalım diyor. Çeyreğini bulmak için ne yapacaktık? dörde bölecektik. sekiz şekli iki tanesini boyadım. Çünkü niye iki tanesi boyamış? dörde bölmüş. Bakın bir, iki, üç, dörde bölmüş. dört tanenin iki tanesi sekiz eder. Peki burada kaç tane üçgen var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane üçgen var. Peki bu on altı üçgenin çeyreği ne demek? Ben şuraya yazmaya çalışacağım. on altının çeyreği demek, dörde bölümü demek. O da eşittir dört. Evet, şimdi diğer sayfamıza geçelim.